Mehmet Bey çalışıp gelmiş. Çıktılarını da almış. Altını da çizmiş, notlarını da tutmuş.
Ki çabuk çabuk unutuyorum da onun için.
Estağfurullah, iyi bir hukukçu olarak diyelim, unuttuğu için demiyorum, olur mu?
Yo yo, estağfurullah. Yo, hafızam gerçekten kötü. Yani o şeyleri hatırlamakta zorluk çekiyorum.
Ama ben estağfurullah epey bir çalışmışsınız.
Yaşlanıyoruz artık.
Şöyle şu açıdan bağlamak istiyorum. Bir rapor olduğunu öne sürdü bugün gazeteci Aytunç Erkin. Kayseri olayları raporu, işte Kayseri'de.
Zaten tutuklama gerekçesinde var.
Evet, değil mi? Hani o gerçek mi?
Atmıştım size.
Araştırdınız mı?
Yok, bizim gerçekliği, sahteliği tutuklama karar tabii yani tutuklama kararına baktığınızda 21.01.2025 tarihli Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü'nün hazırladığı bir rapor var.
Hayır, ifadede var, yani soruşturmada var. O açıdan soruyorum. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu rapor olmasa ve Ümit Özdağ tutuklansa ben bu soruşturmanın bir kumpas soruşturması olduğu şeklinde değil diyenlere bir şey demezdim. Ama bu raporla birlikte Ümit Özdağ soruşturması artık bir kumpas soruşturmasına dönüşmüştür. Bu tıpkı Ergenekon davasında olduğu gibi deliller üretilerek, yaratılarak, oluşturarak bir şahıs, bir kişi suçlanmıştır. Ben
Çok iddialı bir şey söylediniz.
şimdi niye bunu çok rahat, vicdanım rahat söylüyorum? Çünkü ben Ergenekon davasının ilk avukatlarındanım. Yani ilk ayakta, ilk o her ayda bir kere Perşembe gününü Cuma gününe bağlayan gecenin sabahında yapılan dalgalarla müvekkili gözaltına alınıp işte Vatan Emniyete giden, sonra Beşiktaş'taki özel yetkili savcı Zekeriya Öz'e giden, sonra sulh ceza hakiminin huzuruna çıkarak müvekkili tutuklanmış, hiçbir suç delili yokken tutuklanmış bir avukat olarak o gün ne hissettiysem Ümit Özdağ'ın tutuklanması takip ederken tutuklanması sırasında aynı hislere kapıldım. Ya eyvah, yani FETÖ'den sonra FETÖ soruşturmalarında delil uydurmayan emniyet, savcılık burada bir delil uydurmuş. Delil sipariş etmiş. Yani şimdi 20'sinde başlayan soruşturma 21'inde hazırlanan bir raporla şüpheli tutuklanıyorsa burada bir kumpas var. Aleyhe bir çalışma var. Objektif olmayan bir savcılık var demektir. Yani onun için
Ama itiraz hakkı var değil mi?
7 gün içinde itiraz ederler.
7 gün içinde itiraz edilecektir. Avukatları da bunu söyledi.
Evet.
Dediğiniz gibi belki açıklamalarla itiraz edecekler.
Yani 7 gün içinde ederler. Asliye Ceza Hakimi, nöbetçi Asliye Ceza Hakimi'ne itiraz ederler. Ama burada bir aleyhe bir etkinin, yargı üstünde, emniyet üstünde aleyhe bir etkinin olduğu belli.
Yani o yargı siyasallaşmış diyoruz ya, onu hissediyorsunuz. Yani o öyle bir şey var. Yani ben hukuk konuşurken mümkün olduğu kadar teknik konuşmaya, teknik izah etmeye çalışırım. Şimdi mesela şöyle, Cumhurbaşkanlığını hakaret suçlamasından serbest bırakıyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı hakaret suçlamasının karşılığı öngörülen bir ceza var. 1 yıldan 4 yıla. 1 yıldan 4 yıla. Bir de alenense, açık işte alenense 6'da 1 artırımı var. Sanık sabıkasız iyi halli ise 6'da 1 indirimi var. Bizim ceza sistemimiz asgari hadden, yani o bir yıl öngörülen bir yıldan çok uzaklaşarak ceza vermez. Sabıkasız, iyi halli falan bir yıl der, 14 ay der, işte tekrar iner 6'da 1. Bir yıldan biraz fazla ceza verir. Bugünkü yargılama, yani infaz sisteminde bu cezanın yatarı yoktur. Şimdi geliyoruz halkı
Kin ve nefrete.
kin ve nefretle halkın bir kesimini bir kesimine karşı tahrik suçuna, tahrik suçu, tahrik etme suçu.
Kışkırtmak, tahrik etmek. Tahrik, evet.
Onun cezası da, şimdi kamuoyunda bir algı var, daha ağırdır herhalde diye. Kamuoyuna oynanmış. Daha ağır değil, o da 1 yıldan 3 yıla. Yani Cumhurbaşkanlığı'nın hakaret suçunda hakim diyebilir ki ben takdiren teşhis, yani daha üst sınırdan bir 4 yıl verebilirim diyebilir. Ama burada 4 yıl veremez, 3 yıl verebilir en fazla. Ki vermez. Burada mesela o hani 6'da 1 gibi bir artırım sebebi de yok. Yani daha az bir ceza var ama siz tutuklamaya sevk edip tutuklatıyorsunuz. Şimdi bu anlamda bir hukuk garabetidir. Yani evet.
Bunu bir hukukçu olarak da söylüyorsunuz.
Şimdi
Mesleğinde hala yapan bir isim olarak.
gelelim halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçunun unsurlarına. Şimdi kanunlarımızda yasa suçu tarif eder, unsurlarını sayar. Şimdi bir kere bir tahrik olacak. İşte ne diyor? Sınıf, din, ırk, sosyal, mezhep, bölge bakımından bir kesimini bir kesimine karşı tahrik eden kimse olacak bir tane. Bir de bakın, evet, Ümit Özdağ.
İşte Ümit Özdağ. Teknik olarak Ümit Özdağ burada
Bir de
Tahrik olanlar
deliliyor.
suçun unsurlarının, suçun oluşabilmesi
nerede?
Açıklıyor.
için bir unsurun daha gerçekleşmiş olması lazım. O da kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması halinde bu bir yıldan 3 yıla o ceza verilebilir.
İşte Kayseri raporu mesela bunları mı sağlıyor?
Şimdi evet, Kayseri'den bu raporu sipariş ederek savcılık Suçu yani unsur üretmiş.
Oradaki olayı da şöyle hatırlatayım izleyicilerimize. Bir kız işte Suriyeliler tarafından taciz edildi, işte iddiaları dolaşıyor.
Yani vatandaş galeyana geliyor.
Sonra sokaklarda evet galeyana geliniyor.
Bu Türkiye'nin her yerinde böyle olur.
Ya bir kız değil, 7 yaşında çocuk yani.
Çocuk yani işte.
Tabii ki elbette hepsine karşıyız.
Çocuk
Ve o esnada
Çocuk, kadın, kız çocuğu,
Suriyeliler tecavüzcüyü vermiyorlar polise. Bir de öyle bir durum var.
Evet. Polise saldırıyorlar.
hepsini kınıyoruz.
şey vermiyor.
Sonuna kadar kınıyoruz
Polise saldırıyor.
Evet,
zaten.
Suriyeliler vermiyor.
Suriyeliler vermiyor.
Polise
Ve bunun
Suriyeliler vermiyor.
saldırıyorlar.
üstüne polise saldırıyorlar. Vatandaş da onlara saldırıyor.
Evet. Bir karışıklık çıkıyor.
Şimdi bu
Şiddet olayları çıkıyor.
olayların yaşandığı sırada Ümit Özdağ tweet atıyor. Sakin olun kendi partililerine.
Doğru.
Şimdi bir de böyle bir şey var.
Sağduyu çağrısı yapıyor.
Eğer bakın 19'undaki konuşma üzerine ertesi gün veya aynı günün akşamı gecesi bilemiyorum.
Antalya mitingini diyorsunuz değil mi?
Evet, bir Cumhurbaşkanlığına
Mehmetçik katillerine af yok mitingi.
orada ben o konuşmayı dinledim. Orada kesinlikle suç unsuru yok. Tamamıyla eleştiri var. Siyasal eleştiri var. Oradan bir ceza çıkmaz Ümit Özdağ. Ümit Özdağ buradan da bir ceza çıkmaz.
Kayseri olaylarından da.
Kayseri olayıyla Ümit Özdağ'ın bir alakası yok.
O da onu söylüyor ama
Nasıl?
Har gözaltında beyin insan var, bir tane partili yok.
Nasıl diyoruz? Bir de onu nereden biliyoruz?
işte söylüyor zaten, bunları ifade etmiş ama.
Onu nereden diyebiliyoruz? Şimdi 2024 yılının Haziran ayının sonunda olmuş, Temmuz'un 1-2'si 3'ü bitmiş. Yani 6 ay 20 gün geçmiş aradan. 6 ay 20 gün geçmiş bu olaylar. Siz Ümit Özdağ ile ilgili herhangi bir soruşturma başta dahil etmemişsiniz.
Soruşturma yok. Partililerle ilgili yok.
Bakın Ümit Özdağ Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı yaptığı soruşturmada dahil etmemiş. Buradan sipariş bir telefon, bir talep
O da polis raporu. Yine savcılıkla ilgili bir şey yok.
yani yok yani.
Bir de adliye sevk edildi.
Bu
Tarih itibariyle polis raporu geliyor. Polis raporundaki tarih 21.
ve şey bekliyor. Mesela savcılık raporun tutuklayabilmek için rapor bekliyor.
Raporu bekliyor.
Bu FETÖ'cülerin Ergenekon soruşturmaları sırasında yaptığı usulsüzlüklerden daha ağır bir usulsüzlüktür aslında baktığınızda. Bu çok yanlış bir iş olmuştur. Ben bir vatandaş olarak özgürlüğümün artık güvende olmadığını hissediyorum.
Ya, evet.
Bana bu duyguyu yaşatıyor.
Tabii canım.
Ha, çok, çok mu önemi var yani? 2011 yılında gözaltına alındık. Serbest kaldık mesela. Ramazan abi
Biz serbest kalamadık. 92 gün tutuk kaldık.
tutuklandınız, cezaevinde yattınız. Ne oluyor? İnsan cezaevinde yatınca bir şey olmuyor. Yüzlerce binlerce insan yatıyor. Bir de şöyle bir şey var. Bakın Cumhurbaşkanlığına hakaret suçundan açılmış 300 bin soruşturmadan bahsediliyor. Bunların hiçbirinde gözaltı yapılmamış.
Bir örnek verebilir miyim? Hızlıca araya gitmeden, hızlıca araya gitmeden özellikle
Yani siz niye Ümit Özdağ'da gözaltı yapıyorsunuz?
10. başlığı bir ekrana getirir misiniz? Hızlıca arkadaşlar, araya gideceğiz birazdan.
Nedir o da? Dediniz ya bir sürü dosya var. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş işte birkaç saat önce açıkladı sosyal medyadan. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine 500 bin liralık tazminat davası açtığını duyurdu. O da vekil değil, hatırlatayım. Onun da dokunulmazlığı yok. İşte Kılıçdaroğlu onu da alacaktı biliyorsunuz ittifaka. Görüşmeler yapıldı. Hatta vekil de yapılacağı söyleniyordu.
Şey istedi onu.
Akşener şerh koyup engellemişti.
Yok, Meral Hanım getirdi. Saadet Partisi şerh koydu veya Gelecek.
Akşener şerh koydu o süreçte.
Akşener istedi diye biliyorum ben. Yanlış hatırlıyor olabilirsin.
Olabilir ama şöyle şerh koyanlar...
Akşener istedi.
Şimdi bakın.
Efendim?
Akşener istedi efendim.
Yok yok, Saadet Partisi.
Akşener istedi.
Saadet şey koydu.
Temel Bey, Temel Bey
Temel Bey'in.
Yani sıradaki genel başkan belki de Hüseyin Baş'tır.
Şimdi bir bakın şimdi
Onun da dokunulmazlığı yok demek istiyorum.
tam oraya geldim ben. Yani bu Ümit Özdağ ile yapılan muamele özel bir muamele.
Korkutmayın bizi.
Bakın yine ceza muhakemeleri kanunumuzun gözaltına alma ile ilgili bir düzenlemesi var. Diyor ki gözaltına alma bu tedbirin soruşturma yönünden zorunlu olması halinde ve şüphelinin bu suçu işlediğine dair kuvvetli delil falan olması. Şimdi bir adam suç işlemiş. Mesela Hüseyin Baş suçu işlemiş. Değil mi? Kuvvetli şüphe var. Ama siz Hüseyin Baş'ı davet ettiğinizde savcılığa, emniyete geliyorsa gözaltına alma zorunluluğu soruşturma bakımından yok demektir. Gözaltına alamazsınız. Sayın Cumhurbaşkanı'nın avukatlarının binlerce şikayeti var.
136 binmiş.
Yani ben 300 bin diye biliyorum açılan dava sayısı. Belki yanlıştır. Yani 100 bin deyin. Bunlardan sadece bir kişi Cumhurbaşkanı'nı hakaret ettiği gerekçesiyle gözaltına alınmıştır. Bir kişi. İkinci bir örnek bilmiyorum. Duymadım, rastlamadım.
Şey de var.
Peki, araya gitmem gerekiyor.
Karşıyaka'da kız da var ya.
Var var. Evet, var.
O Cumhurbaşkanı'nın hakaretten alınmadı ki o. O işte bundan alındı.
Halka bir aleyhine, evet doğru.
Yani
Tahrik etme.
Araya gitmem lazım.
onun için anladım.
Pardon, doğru.
Onun için yapılan iş hukuki değildir. Tam bir kumpas tarzı bir iştir. Olmamasını tercih ederdik.
Peki.
Demek ki büyüklerimiz dikensiz bir gül bahçesi istiyorlar.